Bu işlemi akşamdan yapıyoruz. Sabaha kadar güzelce ayakkabının içerisindeki nemi, ter kokusunu alacaktır. Her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyoruz. Mümkün olduğu kadar bunu akşamdan yapalım ki ayakkabının içerisinde etkili olsun. Bu işlemi her gün tekrarladığımızda ayakkabının içerisinde ter kokusu olmayacaktır. Aksine hoş, güzel bir lavanta kokusu olacaktır. Tuz da ayakkabının içerisindeki ter kokusunu engelleyecek, bakterileri öldürecek ve ayaklarımızın sağlıklı olmasını sağlayacak. Sabah olduğu zaman süpürgenin başlığı ile ayakkabının içerisindeki tuzu ve lavantayı güzelce bir alalım. Ayakkabılığınızda çok fazla ayakkabı var ise eğer tuz ve lavanta karışımından küçük